Bir Yemek Olsan'dan herkese merhaba. Ben Türev Uludağ. Bu haftaki konuğumuz sevgili Deniz Satar. Deniz Satar bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu? Bu hafta bu sorunun cevabını bulacağız. Hazırsanız Bir Yemek Olsan başlıyor. Açayım mı?
Ay aç.
Hazır mısın?
Hazırım.
Açıyorum. Açtım.
Beni bu kadar yansıtan bir yemek daha önce hiç görmemiştim.
Mümkün değil zaten ya, öyle bir şey yapmamıştım.
Mümkün değil. Okey. Ne kadar da bir konuk alıyorsunuz buraya?
<laughs> Sen ne zaman istersen seni bir daha şey bir daha gelebiliyor.
Mesela bu reyting iyi gelirse ben 6 ay sonra çağırıyorlar mı?
Bakalım oluyor.
Oluyor mu?
Sen orada şey yap, biz üstüne promote et.
Bismillah, hadi bakalım. Hadi izleyiciler. Umarım değiştirmiyorsunuzdur şu anda.
<laughs>
Bir yüklenelim bana.
Merhabalar Duygu, hoş geldin.
Hoş bulduk Beril'cim. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu haftaki konuğumuz Deniz Satar.
Harika.
Kendisi 1987'de İzmir'de doğdu. Spor spikeri, yardımsever, hayvansever. Kendisi hakkında ben bir ses kaydına ulaştım. Arkadaşları bize ses kaydı gönderdi. Birlikte dinleyelim.
Tamam.
Deniz demek tam bir enerji ve neşe kaynağı demektir. Müzik, dans, eğlence ve sohbetten beslenir. Son derece çocuk ruhludur, oyun oynamaya bayılır, hayatı da oyun gibi yaşar. İletişim gerçekten de onun işidir. Çocuğundan yaşlısına herkese çok iyi iletişim kurabilir. Başkalarına da pozitif enerjisini geçirmek ister. Arkadaş canlısıdır, kalabalıkları ve aile ortamını sever, küçük mutluluklardan beslenir. Mutlu ve keyifli ortamların sürekli olması için çaba gösterir. İlişkilerinde ve işinde de çok vericidir, faydalı olmak, en iyisini yapmakla ilgili yoğun bir çabası vardır. İster ki her şey pamuk şeker gibi pembe olsun. Bu arada en sevdiği renk pembedir. En belirgin özelliği deneyime ve yeniliklere açık olmasıdır. Farklı şeyleri denemek, tatmak, görmek tam ona göredir. Yeni olan her şeyi denemek ister, klasikçi ve kuralcı değildir. Çok detaycıdır, inceliklere önem verir, ruhu olan şeyleri sever, görünüme önem verir. Örneğin bir yemeğin lezzeti kadar görüntüsü de onun için iyi olmalıdır.
Yeterli. Şimdi Deniz Satar deyince aklımıza bir çocuk gelmeli bence. Türev Şef nasıl bir yemek yapacak bilmiyorum ama ben o tabakta biraz daha pembe, biraz daha enerji, coşku, çocuğun merak ettiği şeyler, çocuğun ilgilendiği şeyler, belki oyun gibi bir tabak. Belki de böyle neşeyi yansıtan bir tabak bekliyorum. Ama bunu yaparken bir çocuğu baz alması çok iyi olacaktır. Çünkü çocuk her ne yaparsa yapsın büyük bir dikkatle, büyük bir ilgiyle yapar, detaylara takılır, enerjisi hiç bitmez. Deniz Satar da tam olarak böyle biri. Bakalım Türev Şef bu hafta nasıl bir yemek yapacak?
Teşekkür ederiz Beril'cim.
Rica ederim.
Deniz Satar bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu? Hep birlikte görelim.
Sevgili ekip arkadaşlarımızın çalışmaları elime ulaştı. Deniz Satar bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu? Hep birlikte bu sorunun cevabını aradık. Şimdi Deniz benim çok sevdiğim bir isim. Gerçekten dünya tatlısı insanlardan bir tanesi. Böyle onu gördüğüm zaman her zaman çok mutlu oluyorum. Deniz için bir deniz yolculuğuna çıkacağız. İstanbul'daki yanı başımıza Şile'ye gideceğiz. Hem İstanbul'dan çok uzaklaşmış gibi hissedeceğiz, hem de İstanbul'un içinde olacağız aslında. Palamut'un peşinde Şile'de görüşürüz.
İstanbul'un keşmekeşine bu kadar yakın, bir o kadar uzak Şile'deyiz. Karadeniz'in kucağında İstanbul'un bir ilçesinden çok bambaşka bir diyar gibi burası. Kuzeyin tüm esintisine göğüs gerer gibi duran yamaçlardan engin denizi izlemenin keyfine insan kendini kaptırıyor. Şile, Karadeniz ikliminden Akdeniz iklimine geçiş noktasında. Yine konuğumuz için bir ürünün peşindeyiz. Bizi burada misafir eden sevgili dostumuzun teknesiyle açılıyoruz.
Denizin tam ortasında Bülent abiyle birlikteyiz. Bülent Kaptan demiyorum çünkü Bülent abi aslında normalde doktor. Ama deniz tutkusu öyle bir şey ki gerçekten denize gönül vermiş birisi. Doktorluğuna devam ederken aynı zamanda da burada balıkçılığa başlamış. Balık tutkusu, deniz tutkusu onun hayatta çok önemli bir yer edinmiş.
Evet.
Nasılsın Bülent abi?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. 20 yıldır bu işi yapıyorsun.
20 yıldır bu işi aslında doktorum.
Evet.
Emekli olduktan sonra bu işi profesyonel olarak yapıyorum. Ama 20 senedir balık tutuyorum. 20 senedir de denizlerdeyiz.
20 senedir de Şile'desin.
20 senedir Şile'deyiz.
Şile'nin çok güzel yanları var. Bu güzel yanlarının bence en önemlisi aslında Şile palamudu. Çok değerli, çok kıymetli.
Çok değerli, çok kıymetli bir balık. Çok tutuluyor. Biraz daha az tutulsa büyük tekneler tarafından.
Aha.
Biraz daha az tutulsa daha iyi ama ne yapsın ki herkes geçim derdinde.
Doğru.
Palamut da herkesi geçindiriyor. Bu sene hele çok av verdi. Çok avlandı. İnşallah herkes bol bol palamut yiyordur.
Peki bize palamudun özelliklerini birazcık anlatmak ister misin?
Şimdi palamut ortalama 4 senede bir çark ediyor. Doğuş yeri Karadeniz Tur Ağzı.
Bu bölgede ilk yavrularını veriyor. Sonra İstanbul Boğazı'ndan çıkıp Marmara, Marmara'dan Çanakkale, Çanakkale'den Cebel Tarık'ı buluyor. Cebel Tarık'tan ta aşağı kadar, Arjantin'in oraya kadar gidiyor. Çark gidiyor, tekrar geliyor buraya yavrulamak için. Bu ortalama 4 sene sürüyor. O 4 senenin sonunda tekrar oluyor. Bu sene zaten ikili senelerde balık çok bol olur. Bu sene de 2022 balık çok maşallah.
Maşallah. Şimdi palamudu yakalamanın iki yöntemi var galiba. Bir çaparıyla,
Palamut yok. Palamut'un yöntemi bak. Palamut gırgır avlarından avlanıyor.
gırgırla.
Yatı ağlarıyla avlanıyor.
Tamam.
Uzatmalar dediğimiz uzatmalarla uzatıyorsunuz avlanıyor. Çaparıyla avlanıyor.
Çaparıyla da avlanıyor.
O kadar. Bir de rapalayla böyle tek tek avlarlar ama esas olarak çapari, uzatma, gırgır, bir de voley ağlarıyla.
Siz hangisini tercih ediyorsunuz?
Ben çapari, ben küçük balıkçıyım. Çapari, uzatmam da var kayığın arkasında ama uzatmadan daha çok çaparıyla tutuyorum.
Peki denizde olmak nasıl bir şey? Yani doktorluk yapıyordunuz normalde daha önce.
Ya deniz çok güzel.
Denizde olmak nasıl bir şey?
İşte görüyorsun.
Balıkçılığı bile bize biraz anlatabilir misiniz?
Ya balıkçılık çok zor bir şey. Yani hekimlik zor, balıkçılık da hekimlik kadar zor. Allah onlara kolaylık versin.
Ne gibi zorlukları var balıkçılığın?
Çok zorluklar var. Gece uykuları yok.
Doğru.
Gece balığa gidiyorlar, gündüz geliyorlar, bu sefer ağları tamir ediyorlar. Ya işte çaparisini tamir ediyor, ağlarını tamir ediyor. Sonra akşam tekrar aynı şey başlıyor. Yani av sezonu 2 ay, 3 ay onun içerisinde hiç uyku durdurak bilmiyorlar. Allah onlara sabır versin.
Biz bugün sevgili konuğumuz için palamut yakalamaya geldik. İstanbul'un hemen yanı başına Şile'ye geldik. İstanbul'un güzide ilçelerinden biri olan Şile'ye geldik. Şile'de burada palamudumuzu yakalayacağız. Palamudumuzu yakaladıktan sonra da gideceğiz. Bunun sizin bir yemeğiniz var. Maydanozlu palamut, fırında pişen, inanılmaz lezzetli olur. Çok geleneksel bir yemektir. Çoğu restoranda göremedim. Onun tarifini vereceğiz sizlere. İsterseniz hemen sözü hiç uzatmadan palamudu yakalamaya başlayalım.
Başlayalım.
Hadi. Çalıştır beni kaptan.
Hadi bakalım, çalışalım. Hadi gel bakalım.
Her şey gibi palamut da sezonunda taze taze yenildiğinde lezzetine doyum olmayan denizin bize sunduğu büyük nimetlerden biri. Evet Bülent Kaptan, şu an çaparıyı anlatacağım bize.
Çaparımızı açıyoruz.
Tamam.
Kurşunlu tarafı koyuyoruz. Sonra tek tek iğneleri bırakıyoruz.
Bırakıyoruz.
Bu şekilde. Teknemiz de gidiyor bu arada.
İstersen sen tekneye bak, ben çaparıyı atayım.
Tamam, ben tekneye bırakayım. Sen de çaparıyı aç.
Aynen öyle.
Açma.
Ver bana. Tamam.
Biz de konumuza özel hazırlayacağımız yemekte kullanmak üzere palamut yakalamak için denize açılıyoruz. Balıkçılıkta en önemli şey ustalık olsa da en az onun kadar önemli bir şey var, o da sabır. Palamutlarımızı yakalayıp kısa bir Şile turu yapıyoruz. Şehrin koşuşturmasından uzakta güzel bir yerde vakit geçirmek isteyenlerin en büyük duraklarından biri Şile. Karaya çıkar çıkmaz sizler için sosyal medya hesaplarında da ayrıntılarını verdiğim maydanozlu palamut yapıyoruz. Instagram'dan Türev Uludağ diye aratarak bulabilirsiniz.
İstanbul'a hem bu kadar yakın olup hem de bu kadar uzak olmak, gerçekten bunun tam adı Şile. Şile'ye geldik. Şile'de palamudun peşinde olduk. Sevgili konuğumuz için palamudumuzu yakaladık. Sonra da Şile'ye gelmişken Şile geleneksel yemeklerin arasında yer alan bir tane maydanozlu balığı var. Maydanozlu balığını yaptık. Bu tarifi merak ediyorsanız benim sosyal medya hesaplarıma bakabilirsiniz. Instagram'dan TürevUludağ diye aratabilirsiniz. Şimdi biz maydanozlu balığımızı yiyeceğiz. Palamuttan yapılan muhteşem balığımızı yiyeceğiz. Sonra mutfağımıza döneceğiz, okulumuza döneceğiz ve sevgili konuğumuz için muhteşem yemeğimizi hazırlayacağız. Mutfağımızda, yani okulumuzda görüşürüz.
Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk Türev.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen de iyi misin?
Ben seni gördüğüm için aşırı mutluyum, aşırı iyiyim.
En sonunda diyelim mi?
En sonunda, nihayet, evet.
Nihayet. Yani nereye kadar izleyecektik? Bir şekilde katılacaktım.
Değil mi? Bir şekilde zaten katılım yapman gerekiyordu.
Yani bugün yarın telefona bakıyordum Türev beni ne zaman çağıracak da ben acaba hangi yemek olacağım diye.
Ne zaman çağıracak? <laughs> Benim hep aklımdaydı. Sen çok yoğun olduğun için senin doğru zamanını getirmeye çalışıyorduk. O yüzden güzel oldu, müthiş oldu.
Güzel oldu. Bu arada biz Türev'le de sürekli nerede karşılaşıyoruz? İş yollarında karşılaşıyoruz.
Aynen doğru, evet.
Ya bir işte karşılaşıyoruz ya işe giderken karşılaşıyoruz.
Evet doğru, doğru.
Senin de çok yoğun geçiyor.
Aynen öyle. Programı hemen ele geçiriyorsun bak şu an farkındaysan. Bu tabii ki <laughs> bu iyi sunuculuğun tamam, yok yok lütfen lütfen.
Öyle mi yaptım biraz? Tamam, sustum, sustum, sustum.
Bu benim hoşuma gider.
Tamam.
<laughs> Yani hani gerçekten hoşuma gider.
Aksın gitsin diye.
Tabii aksın gitsin ne güzel. En güzel olan şey akıp gidiyor olması.
Vallahi. Nasıl gidiyor senin, değil mi?
Çok iyi, yolunda, çok yoğun biliyorsun. Yani sürekli seyahatler, sürekli bir şey bir yerlere gidip yemek yapma, <laughs> ondan sonra program, ürün peşinde olma.
Hı hı.
O yüzden bayağı yoğun, bayağı yorucu gidiyor. Biliyorsun ki sen bir yemek olsaydın hangi yemek olurdun? Biz bu hafta bu sorunun cevabını aradık.
Aşırı korkuyorum biliyor musun?
Neden korkuyorsun?
Ya ne bileyim arkadaşlarımla konuşuldu mu?
Evet, konuşuldu.
Ya şimdi onlar kokoreç mokoreç falan çıkarım, işkembe çıkarım, çok korkuyorum.
Niye öyle çıkacaksın ki?
Yani ben çok seçmem yemek.
Tamam.
Ya her şeye okeyimdir.
Tamam.
Her şeye uyum sağlarım.
Tamam.
Ortaya ne çıktı aşırı merak ediyorum yani. İnanılmaz merak ediyorum.
Ya şöyle, karakterinle özdeşleşen ürünleri bulmaya çalıştık aslında. Senin hayatınla özdeşleşen, işte seni yansıttığını düşündüğümüz bir tabak hazırlamaya çalıştık.
Aa güzel. Ben bu muyum şu anda? Ben bu tabağın içindeki miyim?
Yani şöyle, haddimiz olmayarak evet. <laughs> Yani hani seni yansıtan tabii ki şöyle, bir insanın karakteri derya deniz. Bir sürü özelliği var.
Doğru, doğru.
Biz senin birkaç tane güçlü yanını alıp bunlardan bir tabak elde etmeye çalıştık.
Peki kaç saat sürdü bunu yapmam?
Çok uzun sürmedi aslında. Düşünme süresi birazcık daha uzun sürüyor.
Arada kaldın mı? Şu mu bu mu diye.
Aslında kaldım.
Öyle mi?
Evet kaldım. Yani çünkü şundan dolayı kaldım. Biraz daha, şu an spoiler alma. <laughs> Şu an spoiler alma. Şöyle şundan dolayı kaldım. Hemen söyleyeyim. Sen çok tatlı bir insan olduğun için işte o yüzden onu mu yapsam bunu mu yapsam arasında kaldım.
Tatlı mı yoksa?
Sence tatlı mı?
Ya tatlı olabilir çünkü benim hayatımın özeti biraz tatlı.
Tatlı, evet.
Tatlı mı?
İşte göreceğiz.
Söyleme. Tamam. Şey mi peki böyle zahmetli bir şey mi yoksa yapmalık bir şey mi? Ya sana saygısızlık yapmak istemiyorum şu anda.
Aslında estağfurullah. <laughs> Biliyorsun ki saygısızlık karşısındaki tavrımı.
Hani <laughs> Kapat konuyu.
<laughs> Biliyorsun ki saygısızlık karşısında davranıyorum.
Kapat konuyu, tamam.
Çünkü biliyorsun ki bir Adanalı, Okan Can Yantır'ın yolundan devam eden bir Adanalıyız.
Doğru. Gidiyorsa doğru.
Bizi tanıştıran bu arada Okan Can. Okan Can Yantır'ın sevgiler, çok severiz.
Sevgiler bu arada da. Selamlar gönderelim.
Hayatımızda çok önemli bir yere sahiptir deyip konuyu başka bir yere doğru evriltelim.
Diyeyim.
Şöyle ki, bilmiyorum tatlı mı değil mi? Sen çok o kadar tatlı mısın?
Ya şöyle aslında benim yemekle hikayem, ben babaannemle büyüdüm.
Hı hı.
Çok küçük yaştan liseye kadar babaannemle ikimiz yaşıyorduk biz.
Hı hı.
Ve babaannemin sağlık sorunları yüzünden böyle sürekli perhizli yemekler yiyorduk.
Hı hı.
Ve babaannem şeker hastasıydı ve evde çok şeker de olmazdı. Galiba ben de bir ters etki yarattı. Sürekli o ergenliğe kadar sürekli perhiz yemekleri, sağlıklı yemekler. Ben ondan ayrıldıktan sonra böyle bambaşka bir boyuta geçti.
Hı.
Artık ben böyle cipslerle, tatlılarla yaşayan bir insana dönüştüm.
Ya. Nasıl kilo almıyorsun peki?
Yani artık anneanneme bir Yasin okutacağım burada.
Artık. <laughs> Gerçekten almıyorsun ya.
Anneannemden almışım genleri. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin ama almıyorsun.
Yani genetik faktörler de önemli, öyle değil mi?
Bu genetik faktörler bizde niye yok? <laughs> Yani hani bu faktörler bize niye verilmedi arkadaş?
Ya şu belki de ben çok böyle tabak bitiren bir insan değilim ya da çok çeşitli yiyen bir insan değilim.
Hı.
Günde bir öğün yiyorum iyi bir şekilde.
Hı hı. Hı.
Onun dışında yani sürekli tatlı.
Mutfağa giriyor musun?
Mutfağa eğer başka birisi varsa girerim. Yani şöyle, ya mesela çok özeniyorum hani gibi.
Nasıl ya? Başka birisi varsa, arkamı toparlayan birisi varsa mı?
Yo şöyle. Ya mesela çok özeniyorum hani kendisine böyle güzel yemek hazırlar, ne bileyim içeceğini hazırlar, böyle güzel bir film açar falan.
Hı.
Ben asla öyle bir insan değilim.
Hı.
Birisi bana diyecek ki Deniz biz sana geliyoruz. Ben mutfağa öyle girerim ama kendim için falan hayatta bir şey yapmam.
Ha tamam. Bir şey olması lazım. Bir sebep olması lazım.
Evet, evet.
En güzel yaptığın şey ne?
En güzel, ay çok zor bir soru. Yaparım ya. Ya ne olsa yaparım. Öyle söyleyeyim. Şeyleri çok seviyorum. Böyle büyük büyük makarnalar var ya, onlara ne deniyor?
Hı hı.
Onun içine kıyma dolduruyoruz, veriyoruz fırına.
Oh, ravioli yapıyorsun.
Ne? Ha mis gibi 10 numara 5.
<laughs> Müthiş.
Çok havalı bir kere.
<laughs>
Bir kere yani makarna böyle kıyma bir de böyle İtalyan havası ya.
Ya sana helal olsun. Güzel. Güzel. Güzel.
Hemen böyle güzel havalı şeyler.
Hazırsan açalım mı o zaman?
Gerçekten mi? Aşırı hazırım.
Sorumu sorayım.
Tamam.
Ondan sonra yorumunu bekleyeyim. Sonra da açayım.
Tamam.
Bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu?
Ay. Şimdi bir kere ben aşırı aceleci bir insanım.
Tamam.
Tamam mı? Yani böyle zor, işte 12 saat fırında pişen bir yemek olamazdı muhtemelen.
Tamam. Güzel. Güzel.
Hızlıca bir yemek olurdu. Bir de ben böyle herkesle iyi anlaşıyorum.
Güzel.
Yani 7 yaşındaki çocukla da 70 yaşındaki insanla da çok iyi anlaşırım.
Tamam.
O yüzden büyük ihtimal spesifik bir yaş grubunda değil, her yaşta yiyebilecek bir insan olurdum.
Hı hı.
Bir de İzmirliyim. Hadi İzmir'den de bir şeyler yapalım. Ben kumru olabilirdim belki ya. Olur mu?
Kumru olabilir.
Sayılmıyor mu?
Güzel. Güzel aslında. Fena değil.
Buraya gelen konuklar havalı şeyler söylüyor değil mi? Ya karnıyarık falan değil mi?
Hiç öyle değil. Yo yo, hiç öyle değil. Şaşırdım şu an.
Öyle mi?
Aynen. Ama şey, kumru değil. <laughs>
<laughs> İyi Allah'tan değil. Ama sanki olur muydu bana konu?
Bence olurdu. Çok net olurdu.
Sence ne olurdu?
<laughs> Bir yaptım ya.
Yaptın.
<laughs> Yani açayım mı?
Sence ne olurdu değil? Ay aç.
Hazır mısın?
Hazırım.
Açıyorum. Açtım.
Wow. Bir şey... Passion fruit. Yani çarkıfelek meyvesi.
Evet.
En sevdiğim.
Evet, güzel.
Sen bunu hatırlıyor musun peki?
Hatırlamaz mıyım Denizciğim?
Ya çok tatlısın.
Ya.
Bu çok güzel bir şeye benziyor. Ne bu?
<laughs> İşte keşfetmen lazım.
Aşırı heyecanlı.
Bak bakalım tadına.
Bunun bir ismi var mı?
Var.
Nedir?
Deniz Satar.
İşte bu.
<laughs> İşte bu.
Gerçekten mi?
Evet.
Sadece konuklarına özgü bir yemek mi yapıyorsun?
Böyle bir yemek yok. Yani bu tarzda olan bir yemek yok. Sadece burada senin için yapılmış bir yemek bu.
Allah'ım. Çok iyi. Yılda bir defa mı gelebiliyoruz bu programa?
<laughs> Öyleymiş değil mi? Sen istediğin zaman şey yapabilirsin.
Bu üstündeki ne şimdi?
Hepsini keşfetmen lazım.
Tamam. Bir kere bu baklava yufkası değil mi?
Hepsini yiyip. Güzel.
Benim kalbimi oradan bir mest etti.
Güzel.
Şunu çok merak ediyorum. Biraz passion fruit, yani çarkıfelek meyvesi alalım.
Evet. Evet.
Çok havalı. Tam benlik, yemin ediyorum.
<laughs>
Ben de böyle şey falan bekliyorum. Böyle Anadolu mutfağından bir yemek.
Ya.
Hani ne olabilir <laughs> diye.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Nedir ya?
Nedir?
Bu muhteşem bir balık.
Güzel.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Ya.
Ama çarkıfelek meyvesiyle bir balık bu kadar mı güzel olur?
Çünkü senin hayatındaki uyum böyle.
Türevcim, Türevcim.
<laughs>
Baklava yufkasından da biraz almak istiyorum.
Yufkasıyla. Tamam. Aynen.
Şey oluyormuş buradan, devam ediyormuşum ben.
<laughs>
Tadımlık mı yapıyorum ben? Nasıl oluyor? Yiyorlar mı hepsini?
Şöyle tabii hepsini yiyorlar.
Zamanımız var mı?
Hepsi var yani zamanımızda var. Hepsini yiyebilirsin. Sadece bütün ürünleri keşfetmen önemli. O ürünlerin ne olduğunu ve neden yaptığımızda bize eğer böyle bir fikrin varsa söylersen biz aşırı mutlu oluruz. Ben de zaten neden olduğunu anlatacağım.
Ben ilk defa balıkla bir meyveyi bu kadar net bir şekilde alabildim tadını.
Güzel, güzel.
Bu çok güzel. Zaten ekşiyi çok seviyorum. Aşırı seviyorum.
Hı hı, hı.
Yani tatlının içinde de olsa yerim. O kadar söyleyeyim.
Aynen.
Balık da muhteşem olmuş.
Oh, afiyet olsun.
Daha önce denemiş miydin bunu?
Tabii ki denemiştim. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Konuklarım bu Michelin Yıldızı ile ilgili soru sordu mu sana?
Sormadı çünkü evet sen sorabilirsin.
Sormadı mı? Ya ben aşırı merak ediyorum.
Tabii ki sorabilirsin.
Sorabilir miyim?
Tabii şu yemeği şey yapalım, ondan sonra sohbet aşaması da şey yapalım.
Ya tamam. 3 yıldız falan olabilir. Bu mesela alabilir mi?
<laughs>
Yarışabilir mi böyle bir yemek?
O öyle bir şey değil.
Değil mi?
Tabii tabii.
E tamam, ben de burada sonuçta halkı temsil ediyorum.
<laughs> Aynen.
Değil mi bu yıldızlar?
O öyle bir şey değil.
Kardeşim.
Biz de yiyebiliyor muyuz?
Orada bir sürü şey var, faktör var. İşte sürdürülebilirlik, restoranın içerisindeki kuver sayısından tut, ondan sonra servis şekli, bir sürü bir sürü bir sürü faktörü var. <laughs> Yoksa hani bu tabak alır mı alamaz mı diye bir şey değil.
Böyle şey değil mi? Tamam, ben sonuçta halkı temsil ediyorum. Herkes biliyor mu arkadaş Michelin yıldızlarını, değil mi?
Estağfurullah, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Önemli olan senin gibi usta isimlerden öğrenebilmek.
Bilgilendirin, estağfurullah, doğru. Biz de elimizden geldiğince.
Bir şey soracağım. Peki fiyatları çok pahalı mı bu restoranların?
Yani şöyle, ben açıklandıktan sonra gitmedim. Eminim ki bir tık daha bir zamlanma olacaktır. <laughs> Ama hani ne kadar pahalanacaktır ve ne olacaktır bilmiyorum. Görmek lazım.
Baklava hamuru, baklava hamuru diyoruz değil mi?
Tabii ki.
Muhteşem bir tat katmış.
Afiyet olsun.
Bunu biz genelde <laughs> hep böyle baklavalarda görüyorduk. Kullanıyoruz değil mi? Bir de bunun böreği mi oluyordu? Böreği çok güzel olmuyor bunun. Hayır. Ha?
Monoloğum bittiği zaman...
Sustum.
<laughs> Yok yok.
Şahitsiniz.
Hayır şöyle.
Sonra konuk neden konuşmadı?
Hayır, çok tatlısın.
Tamam.
Kendi kendine bütün soruları sorup kendi kendine cevaplayıp şu an devam ediyorsun yani. Farz etmişiz ki şu an Instagram'dan canlı yayın açmışsın.
Sustum.
Orada böyle ben de oturuyorum.
Vallahi sustum, tamam.
Yo yo, devam et ya. Diğerleri ne sence? Balık ne balığı sence?
Düşünüyorum. Levrek olabilir mi?
Levrek değil.
Değil mi?
Değil.
Sen güzel bir balık kullanmışsındır buna kesin. Şu dönem ne dönem? Palamut dönemi ama palamut değildir.
Neden?
Palamut mudur?
Neden değildir?
Çünkü palamut biraz, palamuta haksızlık yapmak istemiyorum palamut kardeş. Ama biraz böyle şey bir balık geliyor bana.
Ne?
Çok tatsız tuzsuz bir balık geliyor. O yüzden bu çok lezzetli. Palamut mu?
Palamut.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bunu ne yaptıysan palamutu bile lezzetli hale getirip sattın mı?
<laughs>
Gerçek yıldız sensin burada Michel.
Sana da helal olsun. Sana da helal olsun.
Bana da helal olsun. Palamutu bana.
Gittim o palamutu bir kere ben yakaladım.
Ciddi misin?
Tabii. Şile'ye gittim senin için. Ondan sonra ve Şile'de senin için palamut yakaladık.
İnanılmaz lezzetli ama. Hakikaten ben de az usta değilmişim be.
Sen de bak. Bak bak.
İkincisi şey, kullandığın, normalde hiç sevmem.
Diğerleri ne? Hı hı.
Yani sevmediğim tek bir şey vardır ama hiç beni rahatsız etmedi yeşil soğan.
Hı.
Yeşil soğan değil mi bu?
Frank soğan. Aynen.
Evet.
Yeşil.
Yani hiç rahatsız etmedi çünkü palamutun tadı hakikaten çok güzel, yani şey bir tadı var. Güzel bir nüans yakalamışsın. Maydanoz mu içindeki?
Evet, doğru.
Maydanoz, bir şey daha var içinde baskın bir soğanın dışında.
Soğan var.
Bu kadar mı?
Sarımsak var.
Vallahi çok güzel ama çarkıfelek meyvesi beni aldı götürdü.
Anlatayım mı neden yaptığımı?
Neden?
Bu yemeği sana neden yaptığımızı. Denemek ister misin?
Lütfen, lütfen.
Buna hazır mısın? <laughs> Bunu başarabilecek misin bir kere? <laughs> Çok merak ediyorum. Bak.
Şimdi senin belirgin, çok temel ve çok güzel özelliklerin var. Sen bir kere çok sıcaksın. Çok sıcakkanlısın. İnsanlarla iletişim çok sıcak, gerçeksin. Çok eğlencelisin, <laughs> enerji çok yüksek.
Ama şimdi böyle beni övünce de ben böyle şey hissediyorum kendimi.
Ama bir dakika, ama bir dakika <laughs> bizim bu övmek değil ki.
Tamam, konuşmuyorum, tamam. Tamam, sustum, çok özür dilerim.
Biz sadece seninle ilgili var olan araştırmalarımızı, arkadaşlarından dinlediğimiz, sevgili Duygu Can'dan ve diğer arkadaşlarından dinlediğimiz, Zeynep'ten mesela ondan sonra dinlediğimiz özellikleri sana anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Sen böyle bir insansan biz ne yapalım Deniz? <laughs> Yani, oldu değil mi?
İkna oldum ben. Oldum, ikna oldum.
Çok eğlencelisin, çok renklisin. İşine ve ekibine çok önem veriyorsun. Çok disiplinlisin. Tuttuğun her şeyi koparmaya çalışıyorsun. Orada bir yırtıcı tarafın da var aslında.
Hı hı.
Ama bu yırtıcılık şöyle bir yırtıcılık değil. Zarar veren bir yırtıcılık değil. Gittiğin yolda hiç istikrarından, yolundan vazgeçmeden bütün hedeflerini belirleyip, biraz önce masada söylemiş olduğun 50 yaşındaki var olan planının bile belli olduğu bir hayat çizgin var. Ve bunu o kadar naif ve o kadar güzel bir yerden yapıyorsun ki pembeler içerisindesin ve hem çok dişil bir enerjin var hem de çok eril bir iş yapıyorsun ve bunu çok başarıyla yapıyorsun. Bunun ikisini bir arada barındırıyor olmak, bu zıtlıklar içerisinde var oluyor olmak, bu zıtlıklar içerisinde dimdik ayakta duruyor olmak bence çok değerli ve çok...
Ya bu nasıl büyük bir motivasyon cümlesidir ya. Bunlar ne? Bu bölümleri ben keseceğim ve her sabah işe giderken bu bölümü izleyip izleyip işe gideceğim. Diyeceğim. Çok teşekkür ederim.
Bence sadece aynaya bakman yeterli. Aynaya baktığın zaman zaten bunların hepsini görüyor olacaksın.
Vallahi çok çok teşekkür ederim. Çok.
Ya da bugüne kadar yapmış olduğun şeyleri birazcık göz önünde bulundursan zaten bunların hepsini göreceksin.
İnşallah ben kendi programımda da seni böyle övebilirim.
<laughs> Asla, asla.
<laughs> İnşallah yapabilirim. Çok teşekkür ederim.
Hem çok geleneklerine çok bağlısın aslında.
Çok.
Bütün geleneksel her şeyi taşımaya çalışıyorsun. Hem de şöyle bir özelliğin var senin. O kadar yeniliklere açıksın ki kafana bir şey estiği zaman hadi yapalım dediğin zaman zaten bunu yapıp hayatında bunu sürdürülebilir bir hale getiriyorsun. Biz Şile'de senin için palamut yakalamaya gittik. <laughs> Aynen. Şile'nin meşhur bir yemeği var. Çok geleneksel bir yemeği var. Bu maydanozlu palamut. Bunu fırında yapıyorlar. Biz de palamutu fırında pişirdik. İçerisinde soğan, sarımsak, maydanoz, palamut, böyle zeytinyağı çok güzel bir şekilde pişiriyorlar. Ama biz bunu gelip de senin önüne böyle koyamazdık. Çünkü sen hem o geleneklerin noktasında sımsıkı bağlısın hem de biraz önce söylediğim gibi yeniliklere çok açıksın.
Hı hı.
Şimdi palamut seçiyor olmamızın bir sebebi var. Palamut şöyle bir canlı.
Sürüler halinde dolaşır palamut.
Hı hı.
Çok hızlı hareket eder senin gibi. Aynı zamanda hırçın olan bir tarafları da var.
Hı hı.
Senin de hırçın olan bir tarafın var ama bunu yansıttığın tek yer işin.
Hı hı.
Onun dışında ve içindeki hırçınlığın da şöyle bir hırçınlık değil. Yırtıcı olarak değil aslında. Başarma arzusu. O hedefe giden bütün yolculuk.
Palamutum ben.
Sen palamutsun. Sen çok net palamutsun.
Palamutum. Ben kabul, ikna oldum ben.
Çok tabak içerisinde hem senin dişil enerjini simgeleyen, senin özgürlüğünü simgeleyen, o deniz gibi ismini simgeleyen bir canlı olması gerekiyordu. Çünkü denize gitmemiz gerekiyordu.
Çok güzel hikaye oluşturdun şu anda.
Adından da <laughs>
Hakikaten çok duygulanıyorum.
adından da yola çıkarken ama bir tarafında bu kadar futbolun içerisinde bulunan bir kadına da bir kırmızı et kullanmamız lazımdı. Sen hayatında zıtlıklar içerisinde güzelliği yakalayan nadir insanlardansın.
Ben ne acaba sevap işledim de bu programa geldim. Karnım doyuyor. Motivasyon konuşması gerçekleşti. Hakikaten çok çok teşekkürler. Beni bu kadar yansıtan bir yemek daha önce hiç görmemiştim.
Mümkün değil zaten ya, öyle bir şeysi yapmamıştım.
Mümkün değil hakikaten. Ne kadar da bir konuk alıyorsunuz buraya?
<laughs> Sen ne zaman istersen seni bir daha şey yaparım, bir daha gelebiliyor.
Mesela bu reyting iyi gelirse ben 6 ay sonra çağırıyorlar mı?
Bakalım oluyor.
Oluyor mu?
Sen orada şey yap, bizi sürekli promote et.
Bismillah, hadi bakalım. Hadi izleyiciler. Umarım değiştirmiyorsunuzdur şu anda.
<laughs>
Bir yüklenelim bana. <laughs>
Deniz iyi ki geldin.
Ya iyi ki çağırdın.
Çok güzeldi, çok keyifliydi.
Reyting iyi olursa yine geliyor muyum?
Sen ne zaman istersen her zaman gelirsin.
Bak ben de programcıyım, bu lafları biliyorum. Sonra çağırmıyorum.
<laughs>
Gelirsiniz diyorum, çağırmıyorum.
Ben ne zaman sen istersen sana yemek yapacağımı söz veriyorum.
Tamam. İşte bu.
Hatta sana şöyle de bir söz veriyorum. Senin çikolatayla olan, tatlıyla olan ilişkini çok iyi biliyorum. Şu an bir mutfak okulundayız. Sana burada çikolata workshop'u hediye ediyorum.
Oo, çok iyi.
Ne zaman istersen gelip burada kendi çikolatanı yapıp kendi çikolatanı alıp gideceksin.
Ya bu nasıl güzel bir program.
Daha ne yapalım?
Övüldüm, karnım doydu, sırtım pek daha ne olsun yani.
<laughs> Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? İyi ki geldin.
Hakikaten çok çok teşekkür ederim. Hem senin hem ekip arkadaşlarımın eline sağlık. Burada hakikaten program gibi değil, tam anlamıyla bir sohbet ortamı oluşturmuşsunuz.
Ya. Oh, aynen.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Herkesin emeğine sağlık. Öncelikle senin.
Senin de iyi ki geldin. Çok sağ ol. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.